Amerikan Başkanı Joe Biden, Uygur Türklerinin yaşadığı Sincan bölgesinden ABD'ye ticaret yapılmasını yasaklayan yasayı onayladı.
Yaptırım kararı bölgedeki Uygur Türklerinin insanlık dışı muamele görmesi nedeniyle alındı. Biden, Sincan'dan ticareti yasakladı. Açıklama Amerika Birleşik Devletleri'nin merkezinden, Beyaz Saray'dan geldi. Tasarı demokratlarla cumhuriyetçiler arasında uzun süredir görüşülmüş, geçen hafta kongrenin her iki kanadında da onaylanmıştı. Günler sonra tasarı başkanın masasındaydı ve Joe Biden imzayı attı. Tasarıyı Cumhuriyetçi Senatör Marco Rubio sundu. Metinde Çin'in Uygur Özerk Bölgesi'nde Uygur Türkleri ve diğer dini azınlıkların zorla çalıştırılması yer alıyor. Bu yolla üretilen malların Amerika Birleşik Devletleri'ne ithalat yasağını içeriyor.